Boss fight dediğim budur işte ya.
Amına koyayım ya. Ha, ne oldu orospu çocuğu, mızrağı boşa mı attın?
Öyle dedin ya, üzerine atladı direkt. <laughs> Aa, Batu'ymuş lan o.
Amına koyayım, iyi nükleerden hasar yiyor. Batu'ya baksana, girmiş içine amına koyayım.
<laughs> Ananı sikeyim.
Kaç amık.
Kim attı? Aa, hepimiz attı.
Aa, gökten elektrik çaktırtıyor.
Aa, şeylerin üzerine çıkacağız.
Thor'a döndü. Geri mi döneceğiz?
Aa, aynen o şeylerden yukarı zıplayacaksınız işte elektrik attığında.
Ben geri döndüm.
Ben dönemedim amına koyayım.
Ben de dönemedim. Maymun da yok ortalıkta.
Buralardan vurabiliyoruz bu arada.
Dur kaldıracağım ben seni.
Maymun kaldırıyor maymun. Maymun kaldırıyor.
Gök mızrak atacak herhalde.
Maymun kaldır adamı. Adam öldü ama.
Attı.
Ha, tepedeyken de mızrak yiyoruz.
Oraya da atıyor işte. Ben az önce oradaydım. Direkt attı amına koyayım.
O zaman o deminki Shockwave'i yukarıya attı ilk.
Hayır, yere attı. Bütün her yere.
Hayır, hayır, havaya zıplayıp bir shockwave attı ya ilk.
İşte onu attığında yerlere atıyor. Hemen kaçacağız yukarı. Yani fazla ileride durmayın.
Batu tankla amına koyayım, tankla.
Iron bir yerden çıkarken bir süreliğine şey veriyor.
Tek attı lan.
Sınırsız ammo veriyor. Adam sikim geliyor.
Amuk çocuğu yıktı her yeri lan.
Lan bana niye geliyor amık?
Gel gel Batu'ya git.
Tek ben mi varım?
Lan ne sana bana geliyor. <laughs> Bana niye geliyorsun diyor adam dibim.
Lan gene bana geliyor. <laughs> Kaç çabuk.
Barış'la Batu'ya gitsen boz kardeş.
Kardeş bana dönüyor. Bana şu an yüzü bana dönüyor. Bana niye geliyorsun diyor ya. Bak iyice gözün gitmiş senin ya.
Allah Allah, asken doldu, kaçın amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Nereye gitti? Adam yok oldu lan.
Aa, bunlar geldi.
Geri kaçtı. Bak şey maymun T bayağı uzağa gösteriyor hedef aldı. Şuraya hedef. Maymuna F'ye basmış şu tarafta bir yere hedef alıyor.
Ha. Ben de şuraya hedef aldı bak. Aa iyi. Aa vurdum lan.
Ben de tepeye işte. En tepeye hedef aldı.
Ben de kritik yiyor şurada bir şey. Ananın amı.
Allah!
Anladı. God of War'a çevirdiler iyice de bak.
Allah oldu amına koyayım.
Oğlum oyun kastı lan.
Oğlum bu ne lan?
İmmun şu an. Buza immun galiba.
Lan alev alev vuruyor.
Alev vuruyor.
Kardeşim God of War'a çevirdiler oynayınca ya.
Geliyor geliyor kaçın kafaya yapıyor.
<laughs> Asiktir.
Allah!
<laughs> Allah ne saçma boss fight bu. Lan bana niye vuruyorsun? Git Barış'a vur. Tam vazgeçtim, Batu'ya vur.
Lan bana niye vuruyor amına koyayım?
Neyi tutuyorsun am? Aha bizim adamlar da büyüdü lan. Zincir attılar kafasına.
Sıkın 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 sıkın.
Aa.
Bunun kritik yeri neresi? Kafası da değil. Aha kafası.
Kafası kafası. Amına koyayım. Alın size God of War amına koyayım. PlayStation'ınız yoksa.
Düşük bütçeli.
Aynen düşük bütçeli. Yok lan. Yüksek bütçeli.
Yok lan şey olarak, prodüksiyon olarak düşük bütçeli.
Onun dışında yüksek bütçeli yani. Bakalım.
Geliyor geliyor sallıyor.
Ha şeyde.
Piyango kime? Piyango bana.
Lan Bullet Rider'lar tek düşmanımız boss değil beyler. O ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Lan lan! Gökkuşağı saldırısı.
Bitiyor mu? <laughs>
Holy fuck.
Batu öldü.
Rainbow Attack.
Dur dur ölecek zaten kalkarım şimdi.
Lan immun yedi öldü amına koyayım tamam.
Öldü.
Üstüme düşecek kaç üstüme düşecek.
Ananı sikeyim üstüme düştü lan.
Re, Re, Rainbow.
Allah Allah. Spamledi itemleri.